Herkese merhabalar. Ee, ben Gözde, skolyoz hastası bir bireyim. Ee, ama artık egzersiz yapıyorum ve düzeldim. Aynada görüyorsunuz, artık dik bir omurgaya sahibim. Böyle gün içerisinde böyle duruyorsunuz. Masa başında böyle çalışıyorsanız, ev işi yaparken böyle böyle aynadaki gibi duruyorsanız lütfen durmayın. Kendinize bu kötülüğü yapmayın. O yüzden ne yapıyoruz artık? Omurgamızı dikleştiriyoruz. Daha düz bir şekilde duruyoruz. <laughs> Artık istesem de böyle duramıyorum. Yani gün içerisinde ister istemez insan alışık olmadığımız için böyle duruyoruz. Yani hepimizde var kamburluk. Yani bunda hiç yapış yapacak bir <laughs> şey yok yani. Hepimiz böyle duruyoruz. Oyun oynarken, ev işi yaparken öyle duruyoruz yani. Ve aklımıza bu video gelecek ve hemen dikleşeceğiz. Daha dik bir şekilde duracağız. Çünkü böyle durduğumuzda gerçekten e, bütün baskı belimize geliyor, boynumuza geliyor. Her yerimiz ağrıyor. Ben gün içerisinde o kadar çok e, yani her yerim ağrıyordu ki özellikle belimin e, sağ tarafı oraya yük biniyordu. E, ve çok ağrıdığı için hani kimseye de anlatamıyorsun ve kimse de bunu anlamıyor saçma sapan bir şekilde. Aslında kendinde de ağrısı var. Hani kendi gün içinde böyle duruyor. Kendi de beli ağrıyor, boynu ağrıyor. Ama hiç <laughs> ağrımıyormuş gibi davranıyor. Ve sen söylediğinde de sana inanmıyor. Ne belin ağrıyor, ne boynun ağrıyor. O zaman dik dur, dik dur, dik dur, dik dur falan diye. Yani dik durmak yani gerçekten kolay bir şey ama siz istediğinizde kolay bir şey. Yani başka biri söylesin, yani söylediğinde siz onu yapamıyorsunuz. Ben gerçi <laughs> öyleyim. Başkasını bilmiyorum ama yani sürekli dik dur, dik dur, dik dur, dik dur bana deyince yani insan demoralize oluyor ve yani yapamıyor bunu. Ve kendi istediğinde bir insan bir şey yapmalı. Bizim Türk halkı biraz bunu anlamıyor gerçekten. Ve ben de kendim istediğim için artık e, yapmaya <laughs> başladım. Çünkü çok belime yüklendiğim için belim ağrıyordu. Ve dediğim gibi bir de e, küçüklükten beri alıştığım, yani küçüklükten beri bizi böyle alıştırdıkları için, özellikle anneler biliyorsunuz sofrada e, dökme oğlum, dökme kızım e, diye diye e, işte titiz bir anneyse özellikle. E, ondan sonra işte biraz da genç kızla girince biraz da benim gibi utangaç biriyseniz yani insan dik duramıyor böyle. Herkes kendine bakıyor zannediyor. Öyle utanıyor. Aslında utanmamız gerekiyor ama işte bize böyle dikte ettiklerinden e, Türk toplumu olarak <laughs> yani o yüzden utanıyoruz. Ben utanıyorum. Ne yapayım?